Hepimizin bildiği gibi dünya her yirmi dört saatte bir dönüyor. Ancak gezegenimiz yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi ikide hiç olmadığı kadar hızlı döndü. Buna neden olaraksa pek çok hipotez var. Buzulların erimesiyle kutuplardaki ağırlık kaybı, okyanus gelgitleri veya ayın yer çekimi kuvveti gibi. Peki bu durum ne kadar önemli? İlk olarak dünya bundan çok daha hızlı dönerse muhtemelen hepimiz ölmüş olacağız. Saatte bir kilometre hızlandığını düşünürsek ekvator etrafındaki deniz seviyesinin birkaç santim yükseldiğini görürüz. yüz kilometre saat hızlansaydı Amazon Havzası, Kuzey Avustralya ve ekvatoral bölgedeki adaların tamamı su altında kalırdı. Uyduların konumu bozulur, uydu iletişimleri, televizyon yayıncılığı, askeri ve istihbari operasyonlar geçici süreliğine kesilirdi. Dünya ile birlikte atmosfer de hızlanacağı için günlük rüzgarlarda veya hava durumlarında da değişiklik olur, kasırgalar daha kuvvetli eser, tektonik plakalar daha hızlı hareket ederdi ve dünya sayısız dev depremlerle karşı karşıya kalırdı.